Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, 4.0 güncellemesi oyuna geldi arkadaşlar. Güncellememizi yaptık. Şöyle bir ufaktan bir inceleme yapacağız. Çok fazla olmayacak ama tabii güncellemeyi nasıl yapabilirsiniz onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu hafta attığımız kanaldaki videolarımız bu şekilde. Royal Pass olsun, ödül yolu olsun, WoW Pass olsun, bunlarla ilgili videolar kanalda mevcut. Görmediyseniz bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce bir güncellemeye bakalım. Nasıl yapabilirsiniz onu da videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi evet, şöyle şu kısma, ürpertici şey kısmına girdiğimizde dükkanımıza burada ekstradan yeni bir şey eklenmiş. Bu ekranda gördüğünüz işte kalkan var, hayalet var. Aslında şöyle de gösterebilirim. Şunlar arkadaşlar desenli halleri. Normalde bunlar mavi. Bunları sis bombası da var bak, yeşil. Vay güzel. Bunları alabilmeniz için arkadaşlar burada işte size ekstra görevler veriyor. Neredeydi abi bu? Görevler kısmı, etkinlik dükkanı, sürüm görevleri. Bunları yapıyorsunuz. Bunları yaptığınızda arkadaşlar bunları alabiliyorsunuz. Gerekli sayıda maçta süzülen balonu kullan diyor. Toplamda işte 3 gün 0.3 var, 0.12 var. Değişiyor. Hepsinin belli bir şeyi var arkadaşlar. Neyse, buraya geldiğimizde ayrıyeten yeni bir başarım görevimiz var arkadaşlar. Hayalet üçlüsü diye. Bunu hemen alabiliyoruz mu ya? Ha, maça girmen lazım. <laughs> Burada dükkan kısmına geldiğinizde yine çerçeveleri, bunları alabilirsiniz. Yine lobi falan var. Lobiyi ben buradan aldım. Bu arada bazen soruyorsunuz abi lobiyi nereden aldın falan diye. Başka da ekstra burada alabileceğiniz bir durum gözükmüyor. Şu an ilk başta hani lobi benim hoşuma gitti arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ha bu arada biliyorsunuz oyuna Mythic Force da geldi. Mythic Force'la alakalı setler bu şekilde. Hemen şuradan bir göstereyim. Zırhlı avcı seti, bodyci seti. Yani büyük ihtimalle ben bunu alırım diye düşünüyorum. Felaketler Efendisi var. Silahlarla da Groza var. Ayrıca kanlı diş var. Bunun içinde de şey geldi. Biliyorsunuz iki tane olabiliyor. Dönüşüm yapabiliyorsunuz. Onu da oradan alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar araç deseni geldi. Eski UAZ. UAZ diyorum yani, UAZ'ı. Mirado. Hatırlayanlar bilir. Miramar güncellemesiyle mi gelmişti? Öyle bir şeydi bu. Öyle hatırlıyorum ben.
Neyse. Bunu da söyleyelim. Ve hepinizin beklediği, abi gelecek mi gelmeyecek mi dediğiniz süper akıcı grafikler ayarlardan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Yani birazdan bir giriş yapacağım şeye. Yani maça girer mi bilmiyorum ama bir antrenman sahasına giriş yapabiliriz duruma göre. Süper akıcı grafikler oyuna eklendi. Ekstradan burada haritalar kısmında Erangel, Rondo ve Livik'te şu an arkadaşlar yeni mod. Ayrıyeten burada size gösterebileceğim ekstra durumlardan bir tanesi ne olabilir? Koleksiyon kısmında olması lazım. Bir yine yeni bir şey eklendi. Silahlar kısmındaydı herhalde değil mi? Aynen, seviye, hazine. Burada mıydı? Şurada. Silah kısmına yeni M7 geldi. Buradan yine materyal yükseltme materyal parçacığınızı alırsınız arkadaşlar. Giysiler kısmında da şu kısım gelmiş olması lazım. Bu kısım mıydı lan? Yeni bir kısım geldi ama burada da yine aynen burası. Buranın daha setleri gözükmüyor yalnız. Burada da yine destan amblem parçacıkları falan filan alabilirsiniz. Şurada hayalet şeyi falan var. Aynen. Aa, bunun içine girdiğimizde burada alıyoruz. Aynen. 10 destan amblem parçacığını buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii hemen bir bakalım akıcıya. Eğitim sahası diyelim. Bir girsin bakalım. Modun ayrıntılı incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bugün yine bir video daha atarım. Haberiniz olsun. Bildirimleriniz açık olsun. Süper akıcı şu an. Bir dakika. Tabii hassasiyet ayarlarım emülatöre göre olduğu için. Wow. Lan süper akıcı da güzel duruyor. Bence. Tabii şu an şeydeyiz ama şey bence güzel. Dur bakayım. Grafikleri HD HDR alalım. HDR'de böyle. Süper akıcı alalım grafikler. Aşırı.
Yani bence ciddi manada fark eder diye düşünüyorum. Siz de yorumlara yazarsınız fikirlerinizi arkadaşlar. Buradan bir çıkış gerçekleştirelim. Lobiye dön diyelim. <laughs> Burada hala Transformers gözüküyor. Tabii burası değişir arkadaşlar. Şurayı bir rütbesiz de acaba bulur mu? Öylesine bir haritada nerelerde ne gözüküyor onu görmek istiyorum. Girmeye çalışalım ufaktan. Güncellemeyi yaptım. Maç bulmayabilir arkadaşlar. Ya da dur şöyle yapalım. Çık diyelim. Şurada birinci şahıs da rütbesiz değil. Rütbeli bir kişilik solo. Okey. Bir deneyelim bakalım. Bulacak mı? Bu arada güncellemeyi arkadaşlar videonun açıklama kısmında, bak daha öncedenki videolarda söyledim zaten. WhatsApp kanalımız var arkadaşlar. WhatsApp kanalımıza giriyorsunuz. Buradan paylaşacağım. Yani sürekli şöyle söyleyeyim size, bir 2 saate bir yenilerim paylaşmayı. Buradan da takip edin derim size. Şu an maça girmeyecek gibi sanki. Evet. Sanki girmiyor. Yani güncellemeyi yapan sayısı çok az olduğu için büyük bir ihtimalle bulmuyor arkadaşlar. Evet, güncelleme geldi. Bunun haberini vermek istedim arkadaşlar. Hem de dediğim gibi güncellemeyi WhatsApp kanalımız açıklamada var. Oradan yapabilirsiniz. Yarın büyük ihtimalle daha ayrıntılı video olacak. Bugün yine ekstra bir video daha atacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.